Sen bu aşkı burada almadığın müddetçe, sen bu manaya burada varmadığın müddetçe, sen Rabbinle burada gerçek irtibatı kurmadığın müddetçe gittiğin zaman bozuk bir hacı olursun. Ve İslam'a zarar getirirsin. Onun için burada ne işiniz varsa burada halledin. Neyiniz varsa burada halletmeye çalışın. Kapanın Rabbinizin beytine. Onun kapısının önünde durun. Mültezimede güzel dua edin. İyice siz kendinizi verin beytine. Öyle edin ki bu aşkı buradan alabilirsiniz. Ki yalancı bir hacı olmayalım. Bakın, hepinizi dikkatle izliyorum ha. Ama ben neyim ki? Allah izliyor. Ona göre biz buna göre ayarlamamız lazım.